Arkadaşım Ahmet'i arayayım.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ali Fufu ile birlikte
SpongeBob Characters, SpongeBob'ları bulma oyununu oynayacağız. Sünger Bob'ları bulma.
evet. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Dün Ronaldo'ydum. Çünkü tablet iPad'ten oynuyordum. Bugün ise telefondan oynadığım için şeyim farklı olabilir.
Evet arkadaşlar.
Karakterim.
Evet arkadaşlar, farklı olabilir.
Başka birisi sanmayın. Ben Futiggle.
Evet arkadaşlar, Footy Arkadaşlar burada bir şey yok.
Yani. Burada bir şey yok.
Şurada Patrick'i gördüm. Şurada Patrick'i gördüm.
Burada Patrick'i görmüş Ali Fufu.
Patrick'i gördüm arkadaşlar orada. Yok, Krusty Krab'miş galiba. Arkadaşlar Krab'i buldum. Krab'i buldum. Larry'ymiş arkadaşlar, adı Larry.
Arkadaşlar bulunduğum sayılmıyor.
Arkadaşlar ben Plankton'u buldum.
Bulunduğumuz
Şimdi tarihini buldum.
Neredesin ya?
Şurada tepesinde bir morp var mı? Yokmuş.
Şunu aldım.
Onu da al. Evet arkadaşlar, o zaman biz şimdi başka bir yere gidelim.
Ben şurada gördüm bir tane. Beni takip et. Takip et.
Nerede?
Şurada, tam karşıda.
Ben onu aldım ki.
Tam karşıda. Ya bir şey görüyorum bak. Şurada.
Ama bu ne?
Sünger Bob bulduk.
Nerede ya?
Burada.
Arkadaşlar bir yerde Sünger Bob varmış. Hemen Sünger Bob'un evi var orada.
Burada bir şeyler var mı? Yok. Arkaya bakalım. Arkada müthiş bir yer buldum. Bu ne?
Arkadaşlar ben şimdi Arkadaşlar ben şimdi bir yere geldim.
Arkaya düştü.
Arkadaşlar ben normal Sünger Bob'u buldum şimdi.
Arkadaşlar ben en alta düştüm.
Arkadaşlar Sünger Bob'u iki kez buldum. Nasıl olduysa artık. Şey nerede ya? Banyo mu yapıyor yine? Arkadaşlar banyo yapmıyormuş onun şey bir tane. Burada. Larry. Geri var burada.
Arkadaşlar Brawl Stars'ın ikinci bölümü pazartesi gün gelecek.
Evet arkadaşlar, pazartesi çekerim. Belki.
Pazartesi ya da salı gelecek.
Evet arkadaşlar, pazartesi ya da salı.
Fusigal kanalına. Burada bir şeyler buldum ben.
Gizli kapı buldum sanki.
Ben.
Ben.
Sen kaç tane buldun? Ben çok az buldum.
Kaç tane?
2-3 tane.
Bende şey var.
Koşuyorum ben.
Ben çoğunu bulmuşum bence. Ama ben kaç tane bulduğumu bilmiyorum.
Arkadaşlar buradan Sünger Bob'un mekanına girdik. Üst kattayım. Üst katta bir şey var mı?
Arkadaşlar burada Sünger Bob var.
Sünger Bob'u almam lazım. Alınmıyor.
Alınıyor.
Ha, aldım.
Artık ben bir yer buldum.
Şuradan Minecraft'ı alalım. Arkada benim bir gizli geçit gördüm ben arkada bir tane.
Mr. Krabs. Arkadaşlar o geçti bence bir şey yok ama neyse.
Arkadaşlar ben bir tane arkada buranın arkasında bir tane gizli geçit gördüm.
Dur. Arkadaşlar sanırım şunların içinde birinde bir şey var.
Gizli geçite girdim. Ve buraya çıktı.
Arkadaşlar gizli geçidi ben de biliyorum. Arkadaşlar.
Buranın üst katı var mı? Yok.
Arkadaşlar ben şu üst kata bir bakacağım.
Üst katta bir şey yok orada.
Evet arkadaşlar.
Şu eve gidelim bakalım.
Şimdi üst kata bakıyoruz.
Arkadaşlar ben ıstakoz aldım. Istakoz yaşlı adını aldım işte. Skid var bir şey.
Squidward.
Patrick'i aldım, Patrick.
Patrick. Evet tamam. Tabii geçtik.
Havuç kapıdan geçiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben de Patrick'i gördüm.
Sünger Bob aldım.
Onu ben zaten almıştım.
Oo, Sünger Bob'un evindeyim. Havuç evdeyiz.
Ben Patrick'i aldım.
Havuç eve selamlar.
Arkadaşlar şimdi ben bu eve giriliyor mu girilmiyor.
Hangi eve?
Bu evin ortasına bakacağım.
Şu havuç eve girdim ben. Havuç evdeyim.
O evde iki tane mor var.
Havuç ev çok iyi.
Bir tane daha var o evde.
Havuç evde kayboldum. Havuç evde kayboldum sen.
Ben o şeyde değil. Ben o şeyde bir kez kayboldum sadece. Neyse.
Ben havuç evde kayboldum.
Arkadaşlar arkadaşımız kaybolmuş bu title.
Oh ve sonunda çıktım.
Arkadaşlar şimdi burada bir tabela gösteriyor ama ben tabelayı dinlemeyeceğim. Ve Patrick'i buldum. Patrick bir şey arıyor bu fotoğrafta.
1 milyar tane kapı var.
Arda'nın oraya bir bakacağım. Hı. Arkadaşlar yere bakın.
Hani? Nereye?
Arkadaşlar yere bakın, gizem buldum arkadaşlar.
Ben orayı görmüştüm çoktan. Oho.
Ortası değil, ortası yere bak, yere bak.
Ben oraya düştüm ya az önce.
Yere bak, yerleri.
Ne?
Yerleri.
Biliyorum.
Ben de bir düşeceğim yine de. Arkadaşlar ben de düşmek istedim canım. Arkadaşlar ben burayı inceleyeceğim.
Arkadaşlar burada hiçbir şey yok resmen ya.
Hiçbir şey yok, boşuna düştüm.
Boşuna düştüm. Spawn ışınlandım.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey var. Alta inemiyorsunuz.
Arkadaşlar altı inemiyor musunuz?
Alttaki eve. Arkadaşlar bitmemiş.
Arkadaşlar ben hangilerini aldığımı nereden bileyim ya? Göstermiyor ki.
Arkadaşlar göstermiyor. Ve şöyle bir şey var. Hangisini aldık bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar bilmiyoruz. Belki hepsinin videosunu çekerim arkadaşlar. Bu morpların hepsinin videosunu. Ve arkadaşlar
Bence iyi yazdıklarını aldık.
İyi yazdıkları kolay anlamına geliyor ama onu almış da olabilir.
Bence hepsini aldık. Çünkü Patrick'i falan aldık. Karen kaldı sanki.
Geriyi aldık mı biz? Geriyi aldık doğru geriye.
Geriye aldım.
Ben hepsini aldım resmen.
Ben de hepsini aldım.
Nasılydı bu arada?
Brawl Stars'tan karakter adı çalmışlar arkadaşlar. Sen de yazıyor. Buraya çıkınca bir şey olmuyor ki.
Arkadaşlar o zaman şimdi isterseniz Video bitsin ama ondan önce ben burger istiyorum.
Video bitsin.
Hemen burger almaya gidiyorum. Sünger Bob, Sünger Bob bana bir tane burger yapar mısın?
Tamam yaparız.
Hemen bekleyelim. Yapıyorlar sanırım.
Buyurunuz yemeğiniz.
Yemek nerede ya?
Masaya koydum.
Aa buradaymış. Hemen yiyelim. Nom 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 nom.
Merhaba.
Aa bu burger çok kötü.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti.
Evet arkadaşlar bay bay.